Değerli arkadaşlar, hepinize güzel bir gün diliyorum. Ee, biliyorsunuz artık emeklilikte yaşa takılanlarla ilgili son viraja girmiş bulunuyoruz. Ee, söylendiği gibi Aralık ayında bu yasayla ilgili açıklama yapılacak ve yasa meclise gelecek ve görüşülmeye başlayacak. Tabii ondan sonra da yasalaşma süreciyle birlikte öyle görünüyor ki Ocak ayıyla birlikte de başvurular başlayıp Şubat'ın birinden itibaren maaşlarda hesaplanma sürecine girmiş olacak. Dolayısıyla emeklilik kararı Ocak ayında alınanlar için bir Şubat'ta maaş hesaplanması da başlamış olacak. E, bu da gösteriyor ki şurada iki üç aylık bir sürecin e, kaldığı yönünde sorunun çözümü için. Ancak tabii e, konuyla ilgili yapılan açıklamalarla birlikte birçok konuda netleşmiş durumda ki öteden beri bizim de e, anlatmaya çalıştığımız e, konular bir bir netleşiyor. E, biraz bugün onlardan bahsedelim. Bu bir buçuk milyon E Y T'linin hemen emekli olacak olması konusuna biraz daha açıklık getirelim istiyoruz. Evet, baktığınız zaman dört beş milyon E Y T'linin olduğu belirtiliyor. Tabii bunların bir buçuk milyon kişi yasa çıkar çıkmaz hemen emekli olacak deniliyor. Demek ki bir buçuk milyon kişi aslında şartları tamamlamış arkadaşlarımızdan oluşuyor. Dolayısıyla E Y T için gerekli şartlar e, neler, ona bakmak lazım. Bu şartları tamamlayanlar hemen emekli olacak. Bunların sayısı da bir buçuk milyon kişi. Peki bu bir buçuk milyon arkadaşımız kimlerden oluşuyor? Hemen şöyle bir bakalım şartlara isterseniz. E, üç şartımız zaten kesin olarak olması gerekiyor. Birincisi sekiz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuz öncesinde sigortalı olarak çalışmaya başlamış ve primi yatırılmış olmak gerekiyor. İkincisi, kadınlarda yirmi yılı S S K için tamamlamış olmak, erkeklerde ise yirmi beş yılı tamamlamış olmak gerekiyor. Üçüncüsü ise kadınlarda S S K için beş bin gün, erkeklerde beş bin gün, Bağkur'da kadınlarda yedi bin iki yüz gün, erkeklerde ise dokuz bin gün primi tamamlamış olmak gerekiyor. Yani aslında bu bir buçuk milyon arkadaşımıza baktığımız zaman bu üç şartı yerine getirmiş arkadaşlardan e, oluşuyor. Onu görüyoruz. Tabii e, burada emekli sandığını da ilave edelim. Emekli sandığında da yine kadınlarda yedi bin iki yüz, erkeklerde dokuz bin gün, yani yirmi beş yıllık keseneğin olması gerekiyor. Dolayısıyla baktığımız zaman bu üç şartı tamamlayan arkadaşlarımız aslında bu bir buçuk milyon kişiden oluşuyor. Öyleyse ben bu bir buçuk milyon hemen emekli olacak kişiden birisi miyim diye sorusunu kendisine, Soran arkadaşlarımız şu üç şeye bakacak. Bir, ben sekiz Eylül doksan dokuz öncesinde sigortalı olarak çalışmaya başladım ve primim uzun vadeli sigorta kollarından yatırıldı mı? İkincisi, kadınsam yirmi yıl doldu mu ki doldu, kadınlar açısından yıl şartı ortadan kalktı. Erkeksem bakıyorum yirmi beş yıllık süre geçti mi? Yani ilk sigortalı olduğum, yani primimin yatırıldığı tarihten itibaren yirmi beş yılın geçmiş olup olmadığına bakacaksınız ki bu birçok arkadaşımız açısından geçti. Ama doksan yedinin işte bu tarihten sonraki işe girenler açısından, doksan sekiz yılında girenler ve doksan dokuz yılında işe girenler açısından baktığınız zaman henüz yirmi beş yıllık süre dolmadı. O arkadaşlar bu bir buçuk milyon kişinin içinde değiller. Yani işte sekiz Eylül iki bin yirmi dörde kadar geçecek bir süreçten bahsediyoruz. İşte bir Ocak bin dokuz yüz doksan sekizde ilk kez primi yatırılan bir arkadaşımız açısından bir Ocak iki bin yirmi üçte dolacak yirmi beş yıl. Daha sonraki tarihleri de buna göre hesaplayabilirsiniz. Dolayısıyla eğer bir buçuk milyon kişinin içinde miyim diye soru soruyorsanız ikinci olarak bu yirmi beş yılın tamamlanıp tamamlanmadığına bakmanız lazım. Üçüncüsü, benim emekli olabilmek için yeterli primim var mı diye soru soracaksınız ve priminize bakacaksınız. S S K'lıysanız en az beş bin gün priminizin yatırılmış olması ve hizmet dökümünüzde görünüyor olması gerekiyor. Bağkurluysanız ve kadınsanız yedi bin iki yüz gününüzün, erkekseniz dokuz bin gününüzün olması gerekiyor. Emekli sandığı ise yirmi yıllık kadınsa yirmi yıllık keseneğin tamamlanmış olması, erkekseniz ise yirmi beş yıllık keseneğin ödenmiş olması gerekiyor. Eğer bu üç sorunun cevabını bu şekilde verebiliyorsanız siz o bir buçuk milyon hemen emekli olacak arkadaşlarımızın arasında olacaksınız demektir. Şimdi bu şartlardan kesin olarak bir kere sekiz Eylül doksan dokuz şartının kesin olarak olması gerekiyor. Yani o değilse diğer şartlara bakmanıza gerek yok. Yani sekiz Eylül doksan dokuz sonrasında sigortalı olmuşsanız E Y T'li değilsiniz. Dolayısıyla diğer şartlara bakmanıza gerek kalmayacak. sekiz Eylül doksan dokuz öncesi sigortalı olmak ve prim yatırmak kesin demiştik. Bundan sonraki o iki şarttan birisi eksik olabilir, birisi tamamlanmış olabilir. Her ikisi de eksik olabilir. O zaman durumunuzu ayrıca değerlendireceksiniz. Mesela diyelim ki bir arkadaşımız S S K'lı sekiz Eylül doksan dokuz öncesinde de sigortalı oldu. beş bin günü var ama henüz yirmi beş yılı dolmamış. O zaman yirmi beş yılının dolmasını bekleyecek.
Arkadaşımızın yirmi beş yılı dolmuş, yani atıyorum bin dokuz yüz doksan altıda, doksan beşte, doksan dörtte ilk kez sigortalı olmuş. Ama yeterli primi yok. O zaman primini tamamlamanın yollarına bakacak. Bunların da yollarını zaman zaman anlatıyorum. İşte burada borçlanma imkanları var, e, isteğe bağlı sigorta imkanları var. Bütün bunları değerlendirip bu üç şartın yerine getirmek durumundasınız. Yıl açısından baktığınız zaman burada yapacak çok bir şey yok. Zamanın geçmesini beklemek durumundasınız. Yani işte sekiz Eylül iki bin yirmi dörde kadar olacak o süreci bekleyeceksiniz. Ama prim açısından bakarsanız zamanı geriye çekme imkanınız var. Nasıl var? İşte priminiz dört bin gün. bin güne ihtiyacınız var. Bir çocuğunuz var. Hemen doğum borçlanması yaparak yedi yüz yirmi gün kazanabilirsiniz. İki çocuğunuz var. bin dört yüz kırk gün kazanabilirsiniz. Eksiğiniz ne kadarsa o kadar süre borçlanabilirsiniz doğum borçlanmasıyla. Askerlik yaptınız. Askerlik süresinin tamamını ya da bir kısmını borçlanabilirsiniz. Askerliğiniz sigortadan önce yapılmışsa hatta işe giriş tarihini de geri çekebilirsiniz borçlandığınız süre kadar. Burada bir kere daha hatırlatalım. Askerliği sigortadan önce yapanlar borçlandıkları zaman işe giriş tarihleri askerlik tarihi olmuyor arkadaşlar. Bunu çok soruyorsunuz. Burada borçlandığınız süre kadar işe giriş tarihiniz geri çekiliyor. Ee, üçüncüsü, isteğe bağlı sigorta ile gidip prim yatırıp aydan aya priminizi tamamlayabilirsiniz. Dördüncüsü, Bağkurlusunuz, priminiz eksik, geçmişte yatırmadığınız günleriniz var. Bunları ihya yoluyla canlandırarak şimdi parasını ödeyip satın alabilirsiniz. Yine geçmişte sigortasız çalıştığınız dönemler var. Hizmet tespit davası ile o günleri tescil ettirir, o primleri kazanabilirsiniz. Ee, bütün bunlar olmuyorsa bu sefer kısmi emeklilik imkanları var. Evet, üç soruyu kendinize sordunuz. bir buçuk milyon insanın içindesiniz. Sorun yok. Emekliliğiniz hayırlı olsun. Ama bu üç soruyu kendinize sordunuz. Bazı eksikleriniz var. Prim eksiğiniz var, yıl eksiğiniz var. Bunları tamamlama yollarına gittiniz, borçlandınız, tamamladınız. Emekliliğiniz hayırlı olsun. Ama ne borçlanma imkanı var, ne de prim biriktirme imkanınız var. Hiçbirisine imkan yok. Bu sefer de karşınıza kısmi emeklilik dediğimiz bu yaştan emeklilik sistemi çıkıyor. Bundan faydalanarak yine emekli olabilirsiniz. Oradan biraz bahsedelim. S S K'lılar için kısmi emeklilik şartı üç bin altı yüz gün, yani on yıllık primi olan kısmi emekli oluyor. Burada şu anki sisteme göre e, baktığınız zaman üç bin altı yüz günü tamamlayan kadınlar işte elli sekiz yaşına kadar, erkekler ise altmış yaşına kadar tamamladıkları tarihe göre bir yaş şartıyla emekli oluyorlar. Ancak sekiz Eylül doksan dokuz öncesi şartlara dönülürse, ki öyle işaretler alıyoruz, burada üç bin altı yüz günü tamamlayan kadınlar elli yaşında, erkekler ise elli beş yaşında emekli olabilecekler. üç bin altı yüz gününüz var, kadınsınız, elli yaşındasınız, Emekliliğiniz hayırlı olsun. Erkeksiniz, elli beş yaşındasınız, emekliliğiniz hayırlı olsun. Bağkurlusunuz, yine dokuz bin günü ya da yedi bin iki yüz günü tamamlayamayacak durumdasınız. Bu sefer orada da kısmi emeklilik imkanları ortaya çıkıyor. Orada da on yıl olan S S K'daki üç bin altı yüz gün şartı beş bin dört yüz gün olarak uygulanıyor. beş bin dört yüz gününüz var, Bağkurlusunuz, yine sekiz Eylül doksan dokuz öncesi şartlara dönülürse orada da kadınlarda elli, erkeklerde elli beş yaş şartı var. Bunları da tamamlayan emekli olur. Görüldüğü gibi aslında kimsenin mağdur olmayacağı bir modelle E Y T yasası çözülmüş olacak. Yani şartları tamamlayanlar emekli olacaklar. Şartları tamamlayamayanlar ise tamamladıktan sonra E Y T yasasından faydalanarak emekli olacaklar. Dolayısıyla burada bir hak kaybı da olmayacak. Yani e, şu söylentilere çok kulak vermeyin. Ya sadece bir buçuk milyon kişi mi emekli olacak? Biz ne olacağız? Eksiklerimiz var diye düşünüyorsanız bir buçuk milyon kişi evet emekli olacak çünkü şartlarını tamamlamışlar. Ama şartları tamamlayamayanlar da tamamladıkları tarihten itibaren emeklilik haklarına kavuşmuş olacaklar. Burada birkaç soru var. O soruları da cevaplamış olalım. Bir, E Y T için e, nasıl başvuru olacak? E Y T için başvuruyu kendiniz yapacaksınız. Bunun başvurunun usulleri belirtilebilir. İşte E-Devlet'ten olabilir, giderek yapabilirsiniz. İkincisi, zorunlu mu olacak? Hayır. E Y T'li de olsanız, normal emekli de olsanız emeklilik için kararı siz veriyorsunuz. Yani siz eğer gidip emekli olacağım demediğiniz sürece şartları tamamlasanız bile emekliliğiniz olmuyor. O yüzden de burada başvuru şartı getirilecek. Dolayısıyla bir zorunluluk olmayacak. Üç. Emekli olduktan sonra çalışabilir miyim sorusu var. Evet, emekli olduktan sonra şu anda yasalarımız gereği çalışmanın önünde herhangi bir engel yok. Emekli olduktan sonra hem emekli maaşını alıp hem de bir iş yerinde çalışarak maaş alabilirsiniz. E, ve burada sosyal güvenlik destek primi ödeniyor. Tabii burada hatta emekli olurken kıdem tazminatını hak eden ve alan çalışanlar emekli olduktan sonra çalışmaya devam ederlerse yine kıdem tazminatı alacak şekilde, yani istifa etmeden işten çıkartılırlarsa bir yılda doldurmak şartıyla ikinci bir kıdem tazminatını da alabilirler. Sonra başka bir iş bulurlarsa yine aynı şartlarda üçüncü bir kıdem tazminatını da alabilirler. Evet. E Y T'den faydalanacak, hemen faydalanacak kim bu bir buçuk milyon sigortalının e, sorusunun cevabını vermeye çalıştık ve bu sorunun cevabını verirken de aslında biraz da emeklilik şartlarıyla ilgili bilgi vermeye çalıştık. Dediğimiz gibi şartları tamamlayanlar hemen, şartları tamamlayamayanlar ise şartları tamamladıklarında emeklilik haklarına kavuşacaklar. Herkes için hayırlı olsun. Tabii Aralık ayına çok az kaldı. Aralık ayı geldiğinde yasanın içeriği de ortaya çıktığında zaten çok konuşacağız. Ondan sonra da zaten bir başvuru süreci ve hesaplama süreci devreye girecek. Orada da bütün sorularınızı cevaplamış olacağız.
Ben tekrar mesajlarınız ve sorularınız için te- teşekkür ediyorum. Videolara gösterdiğiniz ilgi için de ayrıca teşekkür ediyorum. Ee, yeni konular, e, yeni gelişmeler oldukça zaten karşınızda oluyoruz. Ee, tekrar görüşmek üzere diyorum. Hepinize güzel bir gün diliyorum. Sevgiler sunuyorum.